Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlarım. Allah Celle Celaluhu kendisini bize öncelikle peygamberler aracılığıyla gönderdiği din ile bildirmiştir. Peygamberlere kendisini tanıtıyor ve kendisini tanıtacak vahyi de, yani kendi ilahi sözlerini de onlara veriyor. Onlar da Allah'tan aldıkları bu bilgileri bize tebliğ ediyorlar. Aynı zamanda açıklamasını yapıyorlar, emir ve yasakların uygulamasını yapıyorlar. Allahu Teala kendisini tanıtan ayetlerini kitaplarında kullarına beyan buyurmuş. Bu çok büyük bir nimet. Kimdir? Nasıldır? Neleri sever, neleri sevmez? Bizden neleri istemektedir, neleri istememektedir? Dünya hayatında mesut ve bahtiyar, mutlu yaşamamızın yolları nedir? Ahiret, öldükten sonra dirilme ve o hayata dair gerçeklerin hepsini biz bu yollarla öğreniyoruz. Bir de Allahu Teala bizlere kainat vasıtasıyla kendisini tanıtıyor. Allahu Teala insanı yaratmadan önce kainatı yarattı, yerleri ve gökleri yarattı. Onu insanın istifadesine sundu. Yani insana faydalı olacak ve hizmet edecek bir şekilde yarattı ve bu kainattan nasıl istifade edebileceğini insana vermiş olduğu akılla, duyularla ve kalple öğretti. Hiç şüphesiz bütün bunlar birer bilgi yolu, öğrenme yollarıdır. O yüzden değerli kardeşlerim, kalbimizi ve kafamızı çalıştırmalıyız. Duyu organlarımız çalışıyor. Mesela <clears throat> görüyoruz işte Cenab-ı Allah'ın varlığını, birliğini, gücünü, kudretini gösteren bir kısım varlıklar. Göğe bakıyoruz, subhanallah. Kendi evimize bir çatı yaparken çektiğimiz zahmetlere bak. Ama bütün bir kainatı ihata eden gökyüzü tavanına, kubbesine ne deriz? Veya orada asılı duran güneş, ay, yıldızlar veya semanın tamamı yani. Veya kendi dünyamızda dağlar ve içerdikleri, vadiler ve içerdikleri, su denilen nesne, hayvanat, bir kelebeğin kanadına saatlerdir bakabilirsiniz. Bir çiçeğin yaprağına da öyle. Ne kadar latif, ne kadar muazzam bir renk cümbüşü uyum içerisinde. Ama değerli kardeşlerim, bütün bunlardan istifade edebilmek için kalbimizin ve kapımızın açık olması lazım. Çalışır hale gelmesi lazım. Çünkü tefekkürden ve olaylardan ders almaktan, ibret almaktan ancak beyin ve göz bu şekilde faydalanabilir, yararlanabilir. İmanı olmayan, manevi ufku olmayan, takvası olmayan bir kalp, gurur, kibir, enaniyet, kendini beğenmişlik, şehvetler, hırslar, kinler, nefretlerle dolu, kas katı taşlaşmış bir kalp. Bu saydıklarımızdan nasıl ders ve ibret alacak? Hiç şüphesiz baktığı zaman af buyurun öküzün trene baktığı gibi bakacak. Ondan bir ders almayacaktır. Allahu Teala ona yerlere bak diyor, göklere bak diyor ayet-i kerimelerde. Sümmârze'l basara kerrateyn, ikinci kere dön bir bak diyor. Efelem yesiru fil arz, yeryüzünde seyretmez misiniz? Gezmez misiniz? Bakmaz mısınız diyor. Sadece manzaraya değil, burada kimler yaşamış bizden önce? Nasıl yaşamışlar ve nereye gitmişler? Akıbetleri ne olmuş? Gerek fert gerek toplum olarak görevlerini yapmışlar mı? Karşılığında ne almamışlar? Yapmamışlarsa karşılığında ne bulmuşlar? Bunları tefekkür edin. Bunlardan ders ve ibret alın. Ama değerli kardeşlerim, Bu tefekkürden, bu düşünme, ders alma, ibret almadan beyin kapalıysa, kalp kapalıysa nasıl istifade edeceğiz yani? O zaman duygular da demek ki tam kapasitesiyle çalışmıyor demektir bu haliyle. Aslında okuduğumuz her ilim bize Cenab-ı Allah tanıtır. Fizikle eşyayı tanırız, kimya ile hakeza, botanikle bitkiler alemiyle, eserden müessire, sanattan sanatkara intikal etme. Yani daha kestirme bir yolla söylesek, şu yaratılandan bunu bir yaratan var diyerek yaratıcıya intikal etme. Onu tefekkür etme, onu tanımaya çalışma yani. Bu açıdan bakıldığında sevgili Peygamberimiz tefekkür gibi ibadet yoktur diyor. Kur'an'da hep bizi buna davet ediyor. اَلَّذ۪ي خَلَقَ سَبْعَ سَمَاوَاتِ. O Allah Celle Celaluhu 7 kat gökleri yarattı. 7 kat gök. Biz bize en yakın olan semayı görüyor ve kısmen kitaplardan okuyoruz. Görmediklerimiz de var da. Ama bunun ötesinde 6 kat sema nedir acaba? Bunları tabaka tabaka birbirleriyle uyum halinde yaratmış Allahu Teala. Tabaka. Ferce el basar. Çevir gözünü. Hel tera min futur. Bir çatlaklık, bir yarıklık, bir yıpranmışlık, bir futur, bir gevşeklik görüyor musun? Bir olumsuzluk. Gökyüzüne bakıyorsun ve bakışını çevir diyor Allahu Teala. Bak diyor ya. Ve bakmanın neticesinde kalbine bir tefekkür düşsün, düşün. Onun mükemmelliğini düşün, kusursuzluğunu düşün. Ve bunu yapanın mükemmelliğini düşün, kusursuzluğunu düşün, gücünü, kudretini düşün. Ve onun karşısında kendi güç ve kudretini kıyasla. Summarca el basara kerrateyni. Sonra tekrar çevir gözlerini, bir kere daha bak.
Yenkalib ileykel basaru hasiyen ve huve hasir. Gözün aradığı o çatlaklığı bulamayacak. O puturu, o yıpranmışlığı, o eskimişliği bulamayacak. Bu amaçla bakıyorsun ya, hel tera min futur, bir yıpranmışlık, bir çatlaklık görüyor musun diye göremeyeceksin ve elin boş olarak bakışların sana dönecek. Dönmek zorunda çünkü yorgun yorgun. Uzun bir müddet göğe baktığın zaman göz yorulur ve mecbur kendisine döner. Yengalib ileykel basaru hasiyen ve huve hasir. Bitkindir, perişandır ya. Değerli kardeşlerim, gözümüzün önündeki her şey göklerden içimize varıncaya kadar. <coughs> Biraz üşütmüşüm, şu anda bir öksürük geldi. Acaba bu öksürük niçindir? Öksürmenin faydası nedir? Sadece bir hastalık alametidir, git tedavi mi ol diyor. Ayrıca o hastalığı daha ilerlemesini engelleyecek bir tedbir tarafı da var mıdır? Bu nefes dediğimiz olay nedir? Aldığımız nefes nasıl oluyor da içeride bizi harekete geçiren bir yakıta dönüşüyor? Hava bir yakıt, bir enerji oluyor. Gıdalar bir enerji oluyor. Ve içimizde nasıl bir fabrika var? Havayı, gıdayı enerjiye dönüştürüyor. Ve bunu vücudumuzun her bir hücresine nasıl ulaştırıyor? Ve biz bu maddi unsurlardan nasıl manevi bir unsura, yani tefekküre, düşünmeye, bilgi edinmeye ve beynin komut verme, bunun neticesinde şunu yap, bunu yapmama gibi bunlar oluşuyor. Kainat içerisinde insan kendisi bir kainat. Şeyh Galip'in dediği gibi, hoşça bak zatına kim zübde-i alemsin sen. Merdumu dide-i ekvan olan beni Adem'sin sen. Kendi kıymetini bil, zatına hoşça bak. Alemin özüsün sen.
Alemi sıksalar, küçültseler karşına bir insan şeklinde çıkar. Sende de dağlar var, sende de vadiler var, çukurlar var, tümsekler var, yükseklikler var. Akarsular var, meyveler var, yiyecek içecekler var. Kainatın göz bebeği insan. Seni böyle muhteşem yaratan Allah, bu ihtişamın hakkını verip vermediğini sana soracak. Buna hazır olman lazım. Bütün bunları Cenab-ı Allah önceden uyarıyor. Hesap vakti, daha önceden bu uyarılar hesaba katılmamışsa, evet hesap vaktinde hiçbir işe yaramayacak oradaki bilgi. Ya Mucib diyoruz. Dualarımıza icabet et Allah'ım. Bizi insan eyle. Bizi kamil bir insan eyle. Amin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hoşça kalın ve selam.